Hemen geldin. Hemen geldin. Hadi ufaklık çabuk ye de diğer canavarlar geldi. Sana kalmayacak. Geldin mi sarı? Hadi sen minik sen de ye. Dün burada değildi, bugün gelmiş. Beni görünce koşup gelen gene görüp koştu geldi. Gel mama ye gel. Gerçi az getirdik ama birazdan gidip size bir daha alıp geleyim. Gel buraya gel, sen karışma. <clears throat> Minnaklar yesin, sen sonrası sonra yersin. Bizim siyah beyaz hızla yedi. Başta bu başlattı. Tek bunu gördüm burada. Gidip ona mama alıp geldim. Kendi mamasını yedi. Şimdi diğer bebelerin mamasına salça oluyor. Ama maalesef yetmedi. Az almışız. Gel sarı gel. Sana da mama getireceğim. Bekle biraz. Hepinize getireceğim. Hadi. <laughs> Şunun güzelliğine bakın ya. Gel gel. Gel. Doydun mu? <laughs> Gel bak ka- kaçıyor mu şimdi de? Bu da peşimi bırakmadı bir türlü. Bugün bayağı bir geldin sen benim yanıma. Önceden dokundurtmuyordun. Şimdi yanımdan ayrılmıyorsun. Gel. Gel biraz seveyim gel. Gel. Çok şirinsin ya. Gel. Gel seveyim biraz gel. Pamuk ya. Çöpümüzü alalım. Kediler maalesef çok aç. Ben bir gideyim bunlara mama alıp geleyim. Kimse bugün mama koymamış buraya. Doymadı garibanlar. Sen de mi açsın? Oraya gidip yalıyorsun ha?
İnsanı konuşturuyor. Bak sen de hissedersin.
Onunla böyle izlemeye başladığın zaman bütün gün öyle geçer. Hiç farkında olmaz. Ve sonunda da uyuşur anladın mı?
Kaçma, kaçma gel.
Kendi aptal hisseder.
Kaçma gel.
Öyle olmuyor mu?
Tırsak.
Öyle oluyor değil mi?
Hemen kaç, hemen kaç. Haydi hoşça kalın. Ben birazdan tekrar geleceğim. Hadi güle güle.